Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Sizinle Run BTS'in ara vermesini konuşmuştuk ama bu aranın ne kadar olacağını bilmiyorduk ki hala bilmiyoruz. Bu son bölümün gelen kamera arkası görüntülerinde bizim çocuklar Run BTS tekrar başlayınca yine kendilerini tanıttıkları bir intro çekebileceklerinden bahsederken Namjoon sanki 30, Jungkook ise 27 yaşında olacakmış gibi konuşuyor. Bu da hemen birçok spekülasyona sebep oldu tabi. Yok BTS 2 yıl ara verecek, yok askere gidecek, yok tur olacak, yok dinlenecekler falan filan. Birçok yanlış anlaşılmaya sebep vereceği için bu videoyu gördüğümde resmi bir açıklama gelene kadar konuşmama kararı almıştım. Ama kısa sürdü ne yazık ki. Çok fazla bildirim aldım bu konuda. Çoğu kişi abla BTS ara mı veriyor diyerek üzülmüş. Tek tek açıklamaktansa ben de kendimce düşündüklerimi sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle konu her ne olursa olsun resmi bir açıklama gelmeden asla dedikodulara kulak asmayın. Kesin bir şey yokken konuyu sakız gibi uzatmaya bayılıyoruz. Sonunu düşünmeden aklımıza gelen felaket senaryolarını herkesle paylaşıyoruz. Sonra da masum birçok minnoş ARMY'nin kalbi kırılıyor. Ben açıkçası Run BTS'in 2 yıl ara vereceğini sanmıyorum. Kamera arkasındaki konuşmalar bölünmüş ve birbirinden alakasız gibi duruyor. Bu konuşulanlar hakkında net bir şey söylemek çok zor. Bence kesin bir tarih belirlenmediği için öylece varsayımda bulunuyorlar. Hani 2 yıl olsa nasıl olur falan gibi. Pandemi sonrası birçok planları vardır eminim. Bu nedenle geri dönüş için kesin bir tarih koymadıklarını düşünüyorum. Hem ara verse dahi Bangtan asla boş durmayan bir grup. Şuna emin olabiliriz ki dinlenmeyecek, tam tersi daha çok yorulacaklar. Ben yakında bir albüm geleceğini düşünüyorum. Çünkü birkaç gün önce bütün orijinal sosyal medya hesaplarındaki tanıtım yazılarını değiştirdiler. Permission to Dance etiketlerini kaldırdılar. Bu da yeni bir döneme gireceğimizin habercisi. Ayrıca Los Angeles konseri sonrası pandeminin gidişatına göre dünya turuna başlayacaklarını da düşünüyorum. Ki bunu istediklerini kendileri söylediler. Turdayken çekim yapmak zor olur. Her seferinde ortaya atılan ve artık kabak tadı veren askere gidecekler konusuna gelince bu kesin değil. Bizim çocuklar ne kadar gitmek istediğini söylese de ülkede halkta göndermemek için ne gerekiyorsa yapıyor. Yasalar değiştirip toplantılar düzenliyorlar. Hem bir ihtimal gitseler dahi asla normal askerlik olmayacaktır bu. Faaliyetlerine devam eder ve mutlaka kısa süre görev yaparlar. Onlar artık idol grubu olmanın çok ötesinde. Onlar bir diplomat, onlar dünyaca ünlü sanatçılar ve ülkeye özellikle pandemiden sonra çok daha fazla yarar sağlayacaklar. Ülkenin pandemiden sonra onlara daha çok ihtiyacı var. Kore kendi ayağına sıkmaz diye düşünüyorum.
Askerlik ya da BTS'in sözleşmesi bitecek, dağılacaklar gibi şeyler boşuna sizi korkutmasın. Bu çocukların gözlerine hiç baktınız mı? Gerçekten sizce onlarda kolay kolay bizi bırakacak göz var mı? Ben hala resmi bir açıklama bekliyorum ve bu konunun irdelenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu daha önce de söyledim Army. Aramızda konuştuğumuz şeyler bazen raydan çıkıyor ve çocuklara en çok zarar veren biz oluyoruz. Olaylar çok yanlış yerlere gidiyor. Daha önümüzde dinleyecek şarkılarımız, alacak ödüllerimiz, kıracak rekorlarımız var. Haydi gidip bütün oylamalarda oy verelim. Umutsuz olmak yok. Kimsenin ipiyle kuyuya inmeyin ve dedikodulara kulak asmayın. Her zaman resmi açıklama bekleyelim. Sizi morluyorum, yorumlarda buluşalım.